Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İnşallah bu akşamki dersimiz Lemalar kitabından yirmi altıncı lema on ikinci rica. Bir zaman Isparta vilayetinin Barla nahiyesinde nefi namı altında işkenceli bir esaretle yalnız ve kimsesiz bir köyde ihtilattan ve muhabereden men edilmiş bir vaziyette hem hastalık hem ihtiyarlık hem de gurbet içinde gayet perişan bir halde iken Cenab-ı Hak kemali merhametinden Kur'an-ı Hakîm'in nüktelerine, sırlarına dair benim için medar-ı teselli bir nur ihsan etmişti. Onunla o acı, elim, hazin vaziyetimi unutmaya çalışıyordum. Vatanımı, ahbabımı, akaribimi unutabiliyordum. Fakat va hasreta birisini unutamıyordum. O da hem biraderzadem, hem manevi evladım, hem en fedakar talebem, hem en cesur bir arkadaşım olan merhum Abdurrahman idi. Altı yedi sene evvel benden ayrılmıştı. Ne o benim yerimi biliyor ki yardıma koşsun, teselli versin ve ne de ben onun vaziyetini biliyordum ki onunla muhabere edeyim, dertleşeyim. Benim bu ihtiyarlık vaziyeti zamanımda öyle fedakar, sadık birisi bana lazımdı. Sonra birden birisi bana bir mektup verdi. Mektubu açtım, gördüm ki Abdurrahman'ın mahiyetini tam gösterir bir tarzda bir mektup ki o mektubun bir kısmı yirmi yedinci mektubun fıkraları içinde üç zahir kerameti gösterir bir tarzda derc edilmiştir. O mektup beni çok ağlattırmış ve el anda şimdi de ağlattırıyor. Merhum Abdurrahman o mektupla pek ciddi ve samimi bir surette dünyanın ezvakından nefret ettiğini ve en büyük maksadı bana yetişip küçüklüğünde benim ona baktığım gibi o da ihtiyarlığımda bana hizmet etmekti. Hem dünyada benim hakiki vazifem olan neşri esrar-ı Kur'aniye'de, hem dünyada benim hakiki vazifem olan neşri esrar-ı Kur'aniye'de muktedir kalemiyle bana yardım etmekti. Hatta mektubunda yazıyordu, yirmi otuz risaleyi bana gönder, her birisinden yirmi otuz nüsha yazıp ve yazdıracağım diyordu.
O mektup bana dünyaya karşı kuvvetli bir ümit verdi. Deha derecesinde zekaya malik ve hakiki evladın çok fevkinde bir sadakat ve irtibatla bana hizmet edecek böyle cesur bir talebemi buldum diye o işkenceli esareti, o kimsesizliği, o gurbeti, o ihtiyarlığı unuttum. O mektuptan evvel imanı bil ahirete dair tab ettirdiğim onuncu sözün bir nüshası eline geçmişti. Güya o risale ona bir tiryak idi ki altı yedi sene zarfında aldığı bütün manevi yaralarını tedavi etti. Gayet kuvvetli ve parlak bir iman ile ecelini bekliyor gibi bana o mektubu yazmış. Bir iki ay sonra Abdurrahman vasıtasıyla yine mesudane bir hayat-ı dünyeviye geçirmek tasavvurundayken va hasreta birden onun vefat haberini aldım. Bu haber o derece beni sarstı ki beş senedir daha o tesir altındayım. O vakit bulunduğum işkenceli esaret ve yalnızlık ve gurbet ve ihtiyarlık ve hastalığım on derece onların fevkinde bana bir firkat, bir rikkat, bir hüzün verdi. Benim merhume validemin vefatıyla hususi dünyamın yarısı onun vefatıyla vefat etmiş diyordum. Abdurrahman'ın vefatıyla da baki kalan öteki yarı dünyam da vefat etti gördüm. Dünyadan bütün bütün alakam kesildi. Çünkü o dünyada kalsaydı hem dünyadaki vazife-i uhreviyemin kuvvetli bir medarı ve benden sonra tam yerime geçecek bir hayrul halef ve hem de bu dünyada en fedakar bir medarı teselli, bir arkadaşım olabilirdi. Ve en zeki bir talebem, bir muhatap ve Risale-i Nur eczalarının en emin bir sahibi ve muhafızı olurdu. Evet, insaniyet itibariyle böyle bir zayiat benim gibi insanlara çok hilkatlidir, yandırıyor. Gerçi zahiren tahammüle çalışıyordum, fakat ruhumda şiddetli fırtına vardı. Eğer ara sıra Kur'an'ın nurundan gelen teselli teskin etmeseydi benim için dayanmak mümkün olamayacaktı. O zaman Barla derelerine, dağlarına gidip yalnız gidip geziyordum. Hali yerlerde oturup o teessürat-ı hazine içinde eski zamanda Abdurrahman gibi sadık talebelerimle geçirdiğim mesudane hayat levhaları sinema gibi hayalimden geçtikçe ihtiyarlık ve gurbetin verdiği sürat-i teessür mukavemetimi kırıyordu.
Birden kullu şeyin halikun illa vecheh lehul hukmu ve ileyhi turcaun ayet-i kutsiyesinin sırrı inkişaf etti. Bana ya baki entel baki, ya baki entel baki dedirtti ve onunla hakiki teselli verdi. Evet, ben o hali derede, o hazin halette bu ayet-i kutsiyenin sırrıyla Mirkat-ı Sünne Risalesinde işaret edildiği gibi kendimi üç büyük cenaze başında gördüm. Biri elli beş yaşıma kadar, elli beş ölmüş ve hayatı ömrümde defnedilmiş sahiplerin kabri üstünde bir mezar taşı olarak kendimi gördüm. İkinci cenaze zamanı Adem'den aleyhisselam beri benim hem cinsim ve nev'im vefat edip mazi kabrinde defnedilmiş olan o büyük cenazenin başında mezar taşı hükmünde olan bu asrın yüzünde gezer karınca gibi küçük bir zihayat suretinde kendimi gördüm. Üçüncü cenaze ise insanlar gibi her sene dünya yüzünde seyyar bir dünyanın vefatıyla büyük dünyada bu ayetin sırrıyla vefat edeceği hayalimin önünde tecessüm etti. İşte Abdurrahman'ın vefatının hüznünden gelen bu dehşetli manayı bütün bütün aydınlattıracak ve hakiki teselli ve sönmez nur verecek bu ayeti kerime manayı işaresi ile imdada yetişti. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Evet, bu ayet bildirdi ki madem Cenab-ı Hak var, o her şeye bedeldir. Madem o bakidir, elbette o kafidir. Bir tek cilve-i inayeti bütün dünya yerini tutar ve bir cilve-i nuru mezkur üç büyük cenazeye manevi hayat verir. Cenazeler olmadığını, belki vazifelerini bitirmiş, başka alemlere gitmiş olduklarını gösteriyor. Üçüncü lem'ada bu sırrın izahı geçtiğinden <coughs> ona iktifaen burada yalnız derim ki kullu şeyin halikun illa vechhe ilahir ayetinin mealini gösteren iki defa ya baki entel baki, ya baki entel baki beni gayet elim o hazin haletten kurtardı. Şöyle ki Birinci defa ya Baki entel Baki dedim. Dünya ve dünyadaki Abdurrahman gibi hadsiz alakadar olduğum ahbapların zevalinden ve rabıtaların kopmasından neş'et eden hadsiz manevi yaralar içinde bir ameliyat-ı cerrahiye nev'inde bir tedavi başladı. İkinci defa ya Baki entel Baki cümlesi bütün o hadsiz manevi yaralara hem merhem hem tiryak oldu. Yani sen bakisin, giden gitsin, sen yetersin. Madem sen bakisin, zeval bulan her şeye bedel bir cilve-i rahmetin kafidir. Madem sen varsın, senin varlığına iman ile intisabını bilen ve sırrı İslamiyetle o intisaba göre hareket eden insana her şey var. Madem sen varsın, senin varlığına iman ile intisabını bilen ve sırrı İslamiyetle o intisaba göre hareket eden insana her şey var. Fena ve zeval, mevt ve adem bir perdedir, bir tazelenmektir, ayrı ayrı menzillerde gezmek hükmündedir diye düşünüp tamamıyla o hırkatli, firkatli, hazin, elim, karanlıklı, dehşetli haleti ruhaniye, sururlu, neşeli, lezzetli, nurlu, sevimli, ünsiyetli bir halete inkılap etti. Lisanım ve kalbim, belki lisanı hal ile bütün zerrat-ı vücudum elhamdülillah dediler. İşte o cilve-i rahmetin binden bir cüz'ü şudur ki, ben o hüzüngahım olan dereden ve o hüzün engiz haletten Barla'ya döndüm. Baktım ki Kule ünlü Mustafa namında bir genç benden ilmihale ait abdest ve namaza dair birkaç meseleyi sormak için gelmiş. Yanlış anlaşılmasın. Yani üstadımızın özellikle Abdurrahman'ın vefatından duyduğu bu hüzün dünyaya ait bir hüzün değil. Yine e, Kur'an hizmeti namına. Çünkü eğer e, Abdurrahman hayatta kalsaydı üstada Kur'an hizmetinde ciddi bir yardımı olacağı için üstadımız çok üzülüyor. İşte o cilve-i rahmetin binden bir cüz'ü şudur ki ben o hüzüngahım olan dereden ve o hüzün engiz haletten Barla'ya döndüm. Baktım ki kule ünlü Mustafa namında bir genç benden ilmihale ait abdest ve namaza dair birkaç meseleyi sormak için gelmiş. O vakit misafirleri kabul etmediğim halde onun ruhundaki ihlas ve ileride Risale-i Nur'a edeceği kıymetdar hizmeti güya hissi kablel vuku ile ruhum o gencin ruhunda okudu. Onu geriye çevirmedim, kabul ettim.
İşte o Mustafa'nın küçük kardeşi olan Küçük Ali kendi güzel sıhhatli kalemiyle yedi yüzden ziyade Nur Risalelerini yazmakla tamamıyla bilfiil bir Abdurrahman olduğu gibi müteaddit Abdurrahmanları da yetiştirdi. Kule ünlü Küçük Ali bir de Hüsrev abi kırk sene boyunca kırk sene boyunca yazmışlar. İçeriye kapanıp böyle tamamıyla içeriye kapanıp kırk sene boyunca Risale-i Nur yazıyorlar. Ve Kule ünlü Mustafa'nın kardeşi Küçük Ali yedi yüz tane Risale'yi kendi eliyle yazıyor. yedi yüz tane Risale'yi kendi eliyle. Güya hissi kablel vuku ile ruhum o gencin ruhunda okudu, onu geriye çevirmedim, kabul ettim. Sonra tebeyyün etti ki Risale-i Nur hizmetinde ve benden sonra hayrul halef olarak bir, vazi, bir varisi hakiki vazifesini tam yerine getirecek olan Abdurrahman yerine Cenab-ı Hak numune olarak bana göndermiş ki senden bir Abdurrahman aldım, mukabilinde bu gördüğün Mustafa gibi otuz Abdurrahman o vazife-i diniyede sana hem talebe, hem biraderzade, hem evladı manevi, hem kardeş, hem fedakar arkadaş vereceğim. Risale-i Nur'un birinci şakirdi Mustafa'nın istikbale liyakatine dair üstadımın hükmünü tasdik eden bir hadise. Kurban arefesinden bir gün evvel üstadım gezmeye gidecekti. At getirmek üzere beni gönderdiği zaman üstadıma dedim, sen aşağıya inme, ben kapıyı arkasından örtüp odunluktan çıkacağım. Üstadım hayır dedi, sen kapıdan çık diyerek aşağıya indi. Ben kapıdan çıktıktan sonra kapıyı arkasından sürgüledi. Ben gittim, kendisi de yukarıya çıktı, sonra yatmış. Bir müddet sonra kule önlü Mustafa Hacı Osman'la beraber gelmişler. Üstadım hiç kimseyi kabul etmiyordu ve etmeyecekti. Hususen o vakit iki adamı beraber hiç yanına almaz, geri çevirirdi. Halbuki bu makamda bahsedilen kardeşimiz Kule önlü Mustafa Hacı Osman'la gelince kapı güya lisan hal ile ona demiş ki, üstadın seni kabul etmeyecek fakat ben sana açılacağım diyerek arkasından sürgülenmiş kapı kendi kendine Mustafa'ya açılmış. Demek üstadımın onun hakkında Mustafa istikbale layıktır diye söylediği sözü istikbal gösterdiği gibi kapı da buna şahit olmuştur Hüsrev. Evet, Hüsrev'in yazdığı doğrudur. Tasdik ediyorum. Kapı bu mübarek Mustafa'yı benim bedelime hem istikbal etti hem de kabul etti Said Nursi.
Evet, lillahilhamd otuz Abdurrahman'ı verdi. O vakit dedim, ey ağlayan kalbim, madem bu numuneyi gördün ve onun da o manevi yaraların en mühimmini tedavi etti, sair bütün seni müteessir eden yaraları da tedavi edeceğine kanaatin gelmelidir. İşte ey benim gibi ihtiyarlık zamanında gayet sevdiği evladını veya akrabasını kaybeden ve beline yüklenmiş ihtiyarlığın ağır yüküyle beraber firaktan gelen ağır gamları da başına yüklenen ihtiyar kardeşler ve ihtiyare hemşireler. Benim vaziyetimi anladınız ki sizinkinden çok şiddetliyken, madem böyle bir ayeti kerime tedavi etti, şifa verdi, elbette Kur'an-ı Hakîm'in eczahane-i kutsiyesinde umum dertlerinize şifa verecek ilaçları vardır. Eğer iman ile ona müracaat edip ve ibadetle o ilaçları istimal etseniz, belinizde ve başınızdaki o ihtiyarlığın ve gamların ağır yükleri gayet hafifleşecektir. Eğer iman ile ona müracaat edip ve ibadetle o ilaçları istimal etseniz, belinizde ve başınızdaki o ihtiyarlığın ve, ve gamların ağır yükleri gayet hafifleşecektir. Bu mebhasın uzun yazılmasının sırrı ise merhum Abdurrahman'a ziyade duayı rahmet ettirmek düşüncesidir. Sizi usandırmasın. Hem belki ziyade müteellim edecek en acıklı ve nefret verip ürkütecek en dehşetli yaramı gayet nahoş, elim bir surette size göstermekten maksadım, Kur'an-ı Hakîm'in kutsi tiryakı ne derece harikulade bir ilaç ve parlak bir nur olduğunu göstermektir. Evet, on dördüncü recadan devam edelim inşallah. on dördüncü reca, dördüncü mertebe-i Nuriye-i Hasbiye. Bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet gibi vücudumu sarsan arızalar bir gaflet zamanıma rast gelip şiddetle alakadar ve meftun olduğum vücudum belki mahlukatın vücutları ademe gidiyor diye elim bir endişe verirken yine bu ayet-i hasbiyeye müracaat ettim. Ayet-i hasbiye hasbunallahu ve ni'mel vekil. Yani o ne güzel vekildir. Allah ne güzel vekildir.
Yine bu ayeti hasbiyeye müracaat ettim. Dedi, manama dikkat et ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudum her müminin vücudu gibi hadsiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir inbisat ile hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymetdar, baki, müteaddit vücutları meyve veren bir kelime-i hikmet bulunduğunu ve mensubiyet cihetiyle bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymetdar olduğunu ilmel yakin ile bildim. Çünkü şuuru iman ile bu vücudum vacibül vücudun eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi evhamdan ve hadsiz firaklardan ve hadsiz müfarakat ve firakların elemlerinden kurtulup mevcudata, hususen zihayatlara taalluk eden ef'al ve esma-i ilahiye adedince uhuvvet rabıtalarıyla münasebet peyda eylediğim bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir firak içinde daimi bir visal var olduğunu bildim. İşte iman ile ve imandaki intisab ile her mümin gibi bu vücudum dahi hadsiz vücutların firaksız envarını kazanır. Kendi gitse de onlar arkada kaldığından kendisi, kendisi kalmış gibi memnun olur. Hülasa ölüm firak değil visaldir, tebdili mekandır, baki bir meyveyi sünbül vermektir. Beşinci mertebe-i nuri hasbiye. Yine bir vakit hayatım çok ağır şerait ile sarsıldı ve nazar dikkatimi ömre ve hayata çevirdi. Gördüm ki ömrüm koşarak gidiyor. Ahirete yakınlaşmış, hayatım dahi tazyikat altında sönmeye yüz tutmuş. Halbuki Hay ismine dair Risale'de izah edilen hayatın mühim vazifeleri ve büyük meziyetleri ve kıymettar faydaları böyle çabuk sönmeye değil, belki uzun yaşamaya layıktır diye müteellimane düşündüm. Yine üstadım olan Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine müracaat ettim dedi. Sana hayatı veren hayy kayyuma göre hayata bak. Sana hayatı veren hayy kayyuma göre hayata bak. Ben de baktım, gördüm ki hayatımın bana bakması bir ise zatı hayy kayyuma bakması yüzdür. Ve bana ait neticesi bir ise Halikime ait bindir. Şu halde marzi ilahi dairesinde bir an yaşaması kafidir. Uzun zaman istemez. Bu hakikat dört mesele ile beyan ediliyor. Ölü olmayanlar veyahut diri olmak isteyenler Hayatın mahiyetini ve hakikatini ve hakiki hukukunu o dört mesele içinde arasınlar, bulsunlar ve dirilsinler. Hülasası şudur ki hayat zat-ı hayy kayyuma baktıkça ve iman dahi hayata, hayat ve ruh oldukça beka bulur, hem baki meyveler verir, hem öyle yükseklenir ki sermediyet cilvesini alır, daha ömrün kısalığına ve uzunluğuna bakılmaz. Altıncı mertebe-i Nuri Hasbiye, müfarakat-ı umumiye hengamında olan harab-ı dünyadan haber veren ahir zaman hadisatı içinde müfarakat-ı hususiyemi ihtar eden ihtiyarlık ve ahir ömrümde bir hassasiyet-i fevkalade ile fıtratımdaki cemalperestlik ve güzellik sevdası ve kemalata meftuniyet hisleri inkişaf ettikleri bir zamanda daimi tahribatçı olan zeval ve fena ve mütemadi tefrik edici olan mevt ve adem dehşetli bir surette bu dünyayı, bu güzel dünyayı ve bu güzel mahlukatı hırpaladığını, parça parça edip güzelliklerini bozduğunu fevkalade bir şuur ve teessürle gördüm. Fıtratımdaki aşk-ı mecazi bu hale karşı şiddetli galeyan ve isyan ettiği zamanda bir medar teselli bulmak için yine bu ayeti hasbiyeye müracaat ettim. Dedi, beni oku ve dikkatle manama bak. Ben de Sure-i Nur'daki Allahu nuru semavati vel ard ayetinin rasathanesine girip imanın dürbünüyle bu ayeti hasbiyenin en uzak tabakalarına ve şuuru imanı hurdebini ile en ince esrarına baktım, gördüm. Nasıl ki ayneler, şişeler, şeffaf şeyler, hatta kabarcıklar güneş ziyasının gizli ve çeşit çeşit cemalini ve o ziyanın elvan-ı seb'a denilen yedi renginin mütenevvi güzelliklerini gösteriyorlar ve teceddüt ve taharrükleriyle ve ayrı ayrı kabiliyetleriyle ve inkisaratlarıyla o cemal ve o güzellikleri tazeleştiriyorlar ve inkisaratlarıyla güneşin ve ziyasının ve elvan-ı seb'asının gizli güzelliklerini güzel izhar ediyorlar. Aynen öyle de şems-i ezel ve ebed olan Cemil-i Zülcelal'in cemali kutsisine ve nihayetsiz güzel esma-i hüsnasının sermedi güzelliklerine aynedarlık edip cilvelerinin tazelenmesi için bu güzel masnular, bu tatlı mahluklar, bu cemalli mevcudat hiç durmayarak gelip gidiyorlar Kendilerinde görünen güzellikler ve cemaller kendilerinin malı olmadığını, belki tezahür etmek isteyen sermedi ve mukaddes bir cemalin ve daimi tecelli eden ve görünmek isteyen mücerret ve münezzeh bir hüsnün işaretleri ve alametleri ve lemaları ve cilveleri olduğunun pek çok kuvvetli delilleri Risale-i Nur'da tafsilen izah edilmiş. Burada o bürhanlardan üç tanesi gayet kısaca, gayet makul bir surette zikredilmiştir diye beyana başlar. Bu risaleyi gören her bir zevk-i selim ashabı hayrette kalmakla beraber kendilerinin istifadelerinden başka gayrılarının da istifadelerine çalışmayı lazım buluyorlar. Hususen ikinci bürhanda beş nokta beyan ediliyor. Aklı çürük, kalbi bozuk olmayan herhalde takdir ve tahsin ve tasvib ile maşallah fetebarekallah diyecek, hakir, fakir görülen vücudunu teali ettirecek, harika bir mucize olduğunu derk ve tasdik edecek. İşte ihtiyarlığımın sergüzeşliğinden, işte ihtiyarlığımın sergüzeşliğinden gelen ağrılara ve meyusiyetlere imandan ve Kur'an'dan imdada yetişen kutsi teselliler ile bu ihtiyarlığımın en sıkıntılı bir senesini gençliğimin en ferahlı on senesine değiştirmem. İşte ihtiyarlığımın sergüzeşliğinden gelen ağrılara ve meyusiyetlere imandan ve Kur'an'dan imdada yetişen kutsi teselliler ile bu ihtiyarlığımın en sıkıntılı bir senesini gençliğimin en ferahlı on senesine değiştirmem. Hususen hapiste farz namazını kılan ve tevbe edenin her bir saati on saat ibadet hükmüne geçmesiyle ve hastalıkta ve mazlumiyette dahi her bir fani gün sevap cihetinde on gün baki bir ömrü kazandırmasıyla benim gibi kabir kapısında nöbetini bekleyen bir adama ne kadar medar şükrandır o manevi ihtardan bildim. Hadsiz şükür Rabbime dedim, ihtiyarlığıma sevindim ve hapsime razı oldum. Hadsiz şükür Rabbime dedim ve ihtiyarlığıma sevindim ve hapsime razı oldum. Çünkü ömür durmuyor, çabuk gidiyor. Lezzetle, ferahla gitse, lezzetin zevali elem olmasından hem teessüf hem şükürsüzlükle, gafletle bazı günahları yerinde bırakır, fani olur gider. Eğer hapis ve zahmetli gitse, zevali elem bir manevi lezzet olmasından hem bir nevi ibadet sayıldığından bir cihette baki kalır ve hayırlı meyveleriyle baki bir ömrü kazandırır.
Geçmiş günahlara ve hapse sebebiyet veren hatalara kefaret olur, onları temizler. Bu noktayı nazardan, bu noktayı nazardan mahpuslardan farzı kılanlar sabır içinde şükretmelidirler. Son bir duada. Allahümme nevvir kulubena binuril iman. Allahümme nevvir kulubena binuril iman vel Kur'an. Allahümme agnina bil iftikari ileyke ve la tufkirna bil istighnai anke. Tabarra'na ileyke min havlina ve kuvvetina. Velteca'na ila havlike ve kuvvetike fec'alna minel mütevekkilina aleyke ve la tekilna ila enfusina واحفظنا بحفظك وارحمنا وارحم المؤمنين والمؤمنات وصل وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك وصفيك وخليلك وجمال ملكك ومليك صنعك وعين عنايتك وشمس هدايتك ولسان حجتك ومثال رحمتك ونور خلقك وشرف موجوداتك وسراج وحدتك في كثرة مخلوقاتك وكاشف طلسم كائناتك ودلال سلطنة ربوبيتك ومبلغ مرضياتك ومعرف كنوز أسمائك ومعلم عبادك وترجمان آياتك ومرآة جمال ربوبيتك ومدار شهودك وإشهادك وحبيبك ورسولك الذي أرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين. آمين آمين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل.